Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bakın. Bugün sizlere yine süper bir soru seçtim. Soru e, ister türev sorusu de ister integral sorusu de ne dersen de ama bakın böyle bir soru gerçekten sınavda karşımıza çıksa inanın boş bırakma ihtimalimizin en yüksek olduğu soru gele olabilir. Şimdi soru gene arkadaşlar üç dört beş All Star'ın derece testlerinden, tamam mı? De, gerçekten de hakkını veren bir soru olmuş. Şimdi ne yapalım? Şu soruya şöyle bir baktığımda neler yapabilirim? Bak gerçekten bana f türev x'i gx ile ya da g türev x'i fx'e bağlı olarak vermiş. Tamam, süper. Sonrasında da bakıyorum e, burada f iki ile f türev ikiyi vermiş. F kare bir artı g kare biri soruyor. Şimdi şöyle düşündüğümde aslında bu ifadeler çarpımın türevinden geliyormuş gibi düşünebiliriz. Ama yani benim buradan çarpımın türevine gidebilmek için ne yapmam gerekiyor diye düşünürüm. Şöyle bir baktığımda yani çarpmam gerekir değil mi bunları? Çarpmam gerekir. Yoksa çarpımın türevini elde edemem. Ama çarpmak için de bak şöyle yapalım. Öncelikle yani bu olduğu halde zaten çarpamayız. Dolayısıyla f türev x eşittir gx'i böyle yazayım. <clears throat> Tamam mı? Buradaki g'nin türevini alttakinde sağ taraf atayım bak. Fx ne gelecek? Eksi g türev x gelecek. Tamam. Şimdi iki tane eşitliği çarpılabilecek hale getirdim. Anladın değil mi az önce neden çarpamayacağımızı? Tamam. Çarpalım bakalım alt alta. Fx çarpı fx'in türevi f türev x eşittir. Eksi gx çarpı g türev x. Arkadaşlar <clears throat> bakın dikkat edin. Son bulduğum eşitlik bir yerlerden tanıdık geldi mi? Bak geldi değil mi? Geldi. Nereden geldi hocam? Bunlar bir şeylerin türevinde saklı olan şeyler. Nasıl? Bak mesela bunu göstereyim. Bu ifade aslında f kare x'in türevini aldığımda bunun içinde var. Hatta bak şurada gösteriyorum sana. F karenin türevini alsam iki çarpı f çarpı f'in türevi gelir. Bak burada var, gördün mü? O zaman bu ifade eğer iki tarafı ikiye bölersem f kare x bölü ikinin aslında türeviymiş. E, aynı mantıkla o zaman sağ tarafta eksi gx'in karesi bölü ikinin türevi de buymuş. Tamam. Şimdi buraya kadar getirdim. Ne yaparsın? E tabii ki de konuya biraz hakim bile olan bir insan ne yapar bir öğrenci? Gider hocam ben burada her iki tarafın integralini alırım der. Neden? Çünkü türevden bir kurtuluruz. Türevden kurtulunca bir yorum daha, ekstradan bir yorum daha yapma şansımız doğar. Şimdi baktığımda f kare x bölü iki eşittir eksi g kare x bölü iki artı c geldi. Harika. Bak dikkat et. Dikkat et.
Sorduğu şey f kare artı g kareli bir şey soruyor. E ben kareleri elde ettim. O zaman bunu ne yapayım? Bu tarafa atayım ki f kare artı g kareli bir şey elde edelim. Tamam. Hatta attığımı varsayıyorum. Bak şunu bir sileyim. Şunu da şöyle bir sileyim. Attım araya artıyı koydum. Şunu da bir sileyim. Eşittir c dedim. Süper. Süper. Buraya kadar okeysen bundan sonrasını zaten bundan sonrasını zaten görmüşsündür. C'yi bir bulalım bak. F kare artı g kare sabit bir fonksiyon geldi. Bunu da yakaladım. Demek ki bunun cevabı f kare bir artı g kare bir sallıyorum on beş ise içine yüz koysam da on beş gelecek. Bunu yakaladım. Ne yapacağım? Bak verdiği şu bilgiye odaklanacağım. F iki kaçmış? üç. Burada iki yazsam üçün karesi dokuz geldi. dokuz bölü iki. Artı. Şimdi G iki lazım bana. Bak dikkat et. F türev ikiyi şurada üç vermiş. Burada x gördüğüm yere iki yazarsam f türev iki G ikiye eşit. Dolayısıyla G iki de üçe eşit. Geldiğimde üçün karesi dokuz bölü iki eşittir. C geldi. on sekiz bölü iki. C sayısını ben buradan dokuz buldum. Bak C'yi dokuz buldum. Ne yapıyorum? Hemen şurada siliyorum. Yerine dokuz yazıyorum. F kare bir artı G kare biri soruyor. E gidersem artık son bulduğum şu eşitlikte. Burada bir, burada bir yazarsam F kare bir artı G kare bir. Hatta bu her tarafı da iki ile çarpalım. Bak gitti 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 gitti. on sekiz. F kare bir artı G kare bir on sekiz geldi. Bakıyorum nerede var? B seçeneğinde var. Gerçekten on numara beş yıldız bir soruydu diyorum. Ve hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.